Ali İmran Suresi ve En'am Suresi, peygamberliğin ispatı olması açısından benzer sureler olarak kabul edilir. Her ikisinde de Asil Kan'ın Türk soyu olduğu gizlenmiştir. İbrahim de Ur şehrinde doğmuştur. Arabistan doğumlu değildir. Daha sonra Kenan ülkesine göç etmiştir. Ur Türklerin Türk ismini almadan önceki ulus adıdır. Terah ismi Terak, Tarık, Türük ve Türk olmuştur. U, Uruk, Irık, Irk şeklinde türetilen sözcükler Türkçedir. Daha sonra Urlar, Ural-Altay bölgesinde 24'lü teşkilatını kurarken, Ergenekon'da kendilerine yol gösteren kurdun adını ek ünvan olarak aldılar. Kurmak, gurmak, kurtlaşmak, gurlaşmak, Uygur da buradan gelmektedir. Hepsi de Türk soyuyla bağlantılıdır. Göktürk alfabesi 552 ve 744 yılları arasında kullanılmıştır. Uygur alfabesinin tam olarak ne zaman kullanılmaya başlandığı kesin olmasa da Göktürk alfabesi kullanılırken geliştiği ve sonrasında kullanıldığı bilinmektedir.